Herkese merhabalar. Yine bir pazar videosuyla karşınızdayım. Ve pazar videosunun konusu mobil fotoğrafçılık. Bugün sizlerle birlikte cep telefonumuzda fotoğraf düzenleme yapacağız ve bunu Lightroom uygulamasıyla yapacağız. Çünkü özellikle bu Lightroom uygulaması fotoğrafın renkleri ve tonlarıyla bize çok daha esnek ve çok daha geniş bir düzenleme imkanı sağlıyor. Dolayısıyla fotoğrafımızla daha profesyonel, daha ince ve çok daha etkili bir şekilde düzenlemeler gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi bu videoda ben sizlerle beraber iki tane fotoğraf düzenleyeceğim ve bunu nasıl yaptığımızı anlatmaya çalışacağım. Düzenlemelere başlamadan önce ne yapıyoruz? Sizler için böyle güzel içerikler ürettiğim kanalıma abone oluyorsunuz. Böylece beni motive ediyorsunuz ve yeni videolar hızla gelmeye devam ediyor. Videoları izliyoruz, sonra kaçıp gidiyoruz. Böyle yapmayalım, abone olalım, destek olalım. Evet, şimdi hemen Lightroom uygulamasını açalım. Şimdi bir tane manzara fotoğrafı, bir tane de portre fotoğrafı düzenleyelim. İlk düzenleyeceğimiz manzara fotoğrafı olsun ve şu fotoğrafı düzenleyelim. Fotoğrafımızı açıyoruz. Bu benim cep telefonuyla çektiğim bir fotoğraf. E, haliyle de tabii ki cep telefonunun dinamik aralığı biraz zayıf olduğundan dolayı gördüğünüz gibi böyle puslu ve ışığın yatay geldiği bir ortamda çektiğim fotoğraf biraz zayıf kalmış. Fotoğrafa baktığımız zaman e, hemen düzenlememiz gereken bazı noktaları tespit edebiliyoruz. Nedir bunlar? Birincisi fotoğrafın bu puslu havasını bir miktar azaltmak. Gökyüzünde bulutları belirginleştirmek, aşağı bölümlerdeki kayalıkların ve yeşil dokunun belirginleştirilmesi gibi e, pek çok etken hemen gözümüze çarpıyor. İstersek şu güneşin olduğu bölümü daha böyle kızıl tonlara e, çevirebiliriz. Bu bulutun olduğu bölümü daha mavi yapabiliriz. Fotoğrafın genel olarak kontrastını ve keskinliğini arttıracağız. Şimdi bunların hepsini Lightroom uygulamasıyla yapalım. En önce gökyüzünden başlayalım ve seçmeli kısmına tıklayarak buradan bir seçme biçimi oluşturalım. Bunu gradient olarak şu kareye basıp gradient olarak alıyorum ve şöyle yukarıdan aşağı doğru bir gradient filtre oluşturuyorum. Bunu yaptıktan sonra burada hangi işlemleri yapacağız onu seçeceğiz. Hemen ışık kısmına girelim ve pozlamayı bakın düşürelim biraz. Böylece gökyüzü belirgin hale gelsin. Bir miktar kontrastı arttıralım. Şimdi asıl mevzu zaten burada parlak tonların olması. Dolayısıyla ışık değerini biraz düşürelim. Gölgeleri de bir miktar düşürelim. Asıl önemli olan şu beyaz tonları bakın düşürelim. Sonuna kadar düşürdüm. Böylece bulut daha belirgin hale geldi. Eğer çok fazla aşağı inmesin diyorsak buradan ayarlayabiliriz. Ondan sonra burası genel itibariyle Epeyce oldu. Şu açık tonları biraz daha düşürelim. Tamam. Şimdi renk kısmına girelim. Ve burada sıcaklığı bir miktar arttıralım. Bakın böylece fotoğrafımızın gün doğumunda çekilmiş gibi bir hale yapmış olacağız. Renk tonunda da biraz arttırma gidelim. Daha böyle kırmızı bir renk tonu daha iyi olacak. Doygunluğu bir miktar arttıralım. Sonrasında OK tuşuna basıyoruz ve bu temel ayarlarımızı kaydediyor. Eğer burada bir seviye daha tekrar düzenleme yapmak istersek yine bu seçmeli kısmına basıp yine artı tuşuna basıp yine gradient filtreyi ayarlayıp burada ikinci bir filtre oluşturabiliriz. Ve bu defa burada yapmak istediğimiz şeyi doğrudan renkler üzerinde sıcaklığı yine bir miktar arttırmak isteyebiliriz. Bakın birazcık daha arttıralım renkleri. Renk tonunu da biraz arttıralım. Ve doygunluğu da arttıralım. Bu tonu da isterseniz şöyle daha kızıl tonlara doğru çevirebiliriz. Şöyle. Evet. Böylece daha gökyüzüyle alakalı bir işlem yaptık. Yine OK tuşuna basınca bir kademeyi ayarladık. Şimdi tabii fotoğrafın gökyüzünü düzenledik ama aşağısı genel itibariyle sıkıntılı. Şimdi burada biz ışık düzenlemesi kısmına girdiğimizde burada kontrast, parlaklık bunları ayarlayabiliyoruz. Bir miktar fotoğrafın geneline kontrastı arttırmakta fayda var görünüyor. Bakın daha bir netlik ortaya çıktı. Açık tonları bir miktar düşürelim. Sonrasında siyah tonlar, beyaz tonlar. Burası genel itibariyle iyi gibi. Şimdi renk kısmına girdiğimizde asıl detaylı kısım burası. Oldukça detaylı bir şekilde renklerde düzenleme yapabiliyoruz. Şimdi karışım bölümüne girdiğimiz zaman her bir rengi nasıl ayarlayacağımızı görebiliyoruz. Bakın kırmızıyı burada bir miktar arttırabiliriz. Doygunluğunu arttırabiliriz. Böylece gökyüzünde kırmızı bir ton yaptık. Benzeri turuncu için yapalım. Aynısını sarı için sarı için düşürebiliriz ya da onu da bir miktar arttıralım. Doygunluğunu bir miktar düşürebiliriz. Evet. Ee, gelelim yeşillere. Fotoğrafımızda yeşil bölümler de var. Yeşillerin tonunu sıcak ya da soğuk yapabiliriz. Şöyle bir miktar e, düşürmekte fayda var. Doygunluğunu arttıralım ve pozlamayı da bir miktar düşürelim. Evet, şu an daha böyle yeşili vurgulamış olduk. Maviye geldiğimiz zaman mavi tonu biraz sanki e, Doygunluğunu azaltmakta fayda var gibi duruyor. Şu anda bir miktar daha fotoğrafımızı elden geçirmiş olduk. Tamam diyoruz. Bitti. Şimdi burada efekt kısmında şimdi netliği biraz arttıralım. Böylece fotoğrafımızı daha belirgin hale getirelim. Sisi kaldırma dediğimiz zaman aradaki bu pusları kaldırıyor. Şöyle daha doygun bir hale getiriyor. Evet, sisi biraz kaldırdık. E, vinyet fotoğrafımızı istersek oluşturabiliriz. Ama bence bu fotoğraf için gerek yok. E, eski haline getirmek için bu tuşun üzerine iki kere basınca eski haline geliyor. Bunu kapatalım. Fotoğrafımız şu an fazla parıltılı gelmiş olabilir. Hemen bunun için ne yapacağız? Tekrar ışık kısmına gelip bir miktar kontrastı düşürebiliriz. Burada mavi tonu, mavi tonu biraz azaltmakta fayda var gibi görünüyor. Ee, ki böylece bu çiğ mavi görüntüyü ortadan kaldıralım. Ve şu sarı tonu biraz arttıralım. Böylece gökyüzü daha güzel hale gelmiş olacak. Evet. Şimdi fotoğrafın bazı bölümlerini beğenmiyorsak hemen yapmamız gereken şeyi biliyoruz. Seçmeli kısmına geliyoruz ve bu defa dairesel seçim aracını alıyoruz. Ve nereyi seçmek istiyorsak şu sağ üst köşeyi seçiyoruz ve buradan bakın şöyle e, bu dairenin ne kadar olacağını, şu bölümü etkilesin dedik. Seçiyoruz. Sonra renk kısmına geliyoruz ve buranın sıcaklığını düşürüyorum. Bakın bu bölgede mavi tonu arttırmak istiyorum veya burayı da sıcak gösterebilirim ama bir miktar şöyle mavi yapmak istiyorum. Ve renk tonunu da şöyle düşürerek bu kısmı birazcık açmak istedim. Doygunluğa dokunmamıza gerek yok. Bu kısım böyle. Şimdi şu ortadaki puslu kısmı daha puslu ve biraz sıcak hale getirelim. O yüzden bunu kaydettikten sonra yeniden seçmeliye basıyorum. Yeniden artı yapıyorum. Yine dairesel bir seçme alanı alıyorum. Ve bunu şöyle, bakın tutamadım. Heh, şöyle yatayda bir alanı belirliyorum. Yine renk kısmına geliyorum ve sıcaklığı arttırıyorum. Bakın oraya şöyle güneş vurmuş gibi oranın sıcaklığını arttırıyorum. Sonra doygunluğunu bir miktar arttırıyorum ve renk tonunu da, renk tonu iyi görünüyor. O yüzden e, burayı dokunmuyorum. Eğer bu perspektiften çok fazla yaymışız, şöyle biraz daha odaklayabiliriz. E, evet, şu şekilde Şöyle biraz daraltabiliriz. Evet. Çok güzel. Yine buraya efekt kısmında sisi arttırabilirim veya sisi azaltabilirim. Şöyle bir miktar arttırmakta fayda var gibi. Güzel. Evet. Buna da okey diyorum ve bakın sanki güneş oraya vurmuş gibi oldu şimdi. E, fotoğrafın sol kısmında bir problem var gibi. Gene seçmeli kısmına geliyorum. Artıya tıklıyorum. Yine dairesiyle alıyorum ve şu bölgenin şöyle şu bölgede genel itibariyle e, ışıkla alakalı bir düzenleme yapacağım. Ne yapacağım? Parlak tonları biraz kısacağım. Gölgeleri biraz kısacağım. E, kontrastı biraz arttırmayı düşünüyorum. Ve pozlamayı bir tık azaltacağım. Evet. Ee, güzel oldu. Sonra şuradan efekt kısmından sisi biraz kaldıralım. O bölgeyi denk, e, dengeleyelim diğer taraflarla. E, renk kısmından da buraya yine bir miktar şöyle sıcaklık verelim. Çünkü güneş ışığı karşıdan geliyor ama burası soğuk kalmış. Burayı da sıcak yaptık ve artıya bastığımız zaman bakın fotoğraf daha bir sıcak, daha geçişli, renklerin geçişken olduğu güzel bir hale gelmiş oldu. Evet, genel itibariyle farklı bir fotoğraf oldu. Fotoğrafın tamamının renk ayarlaması için de şuradan renkler kısmına girelim ve genel bir renklendirme yapalım. Karışım diyelim. Turuncuyu birazcık azaltabiliriz. Doygunluğunu biraz arttırabiliriz. Rengi de olmuş görünüyor. Evet. Bu haliyle fotoğrafımızın bakın önceki hali ve şu anki hali olarak bir düzenleme yaptık. Oldukça ciddi anlamda bir değişiklik oldu fotoğrafta. Bu sol taraf çok daha yeşil, sarı tonlarda, sağ taraf biraz soğuk tonlarda oldu. Şu kayalıkların olduğu bölüme çok az bir sıcaklık koymak istiyorum. Onun içinde yine seçmeliği alıp yine dairesel bir seçim aracını alıp şu kayalıkların olduğu yere çok hafif şöyle yayıyorum. Ve burada e, renk kısmına girip sıcaklığı bir miktar arttırıyorum. Evet. Ve buranın doygunluğunu da arttırıyorum. Şöyle güzel oldu. Kaydediyoruz. Evet, şimdi fotoğraf daha dengeli bir hale gelmiş oldu. Şimdi bunu paylaş butonuna aldığımda aygıta kaydet diyorum. Ve bu, bunu dışa aktararak oldukça kaliteli bir şekilde e, fotoğrafımızı kaydediyor. Başarıyla dışa aktarıldı.
Burada dışa farklı aktar seçeneğinden ayarlamaları ve boyutları değiştirebilirsiniz. Bakın kalite yüzde yüz, mevcut en büyük boyutlar diyor. Dolayısıyla en yüksek boyutta JPEG türünde kaydettik. Bunu farklı şeylerde de yapabilirsiniz. Diğer seçenekler kısmına geldiğimiz zaman e, telif hakları, kamera bilgileri, bunları ister göster ister göstermeyebilirsiniz. Bunları ayarlayabilirsiniz. Renk uzayını seçebilirsiniz. Adobe mi, R G, işte Adobe R G B mi, S R G B mi? Genel itibariyle S R G B daha iyi. E, monitörlerin genel itibariyle gösterdiği renk S R G B'dir. Bu ayarları da bu şekilde yapabilirsiniz. Zaten ayarlar önceden bu şekilde olduğu için e, dışa aktarım işlemini de bu şekilde gerçekleştiriyor. Evet, tamam diyoruz ve fotoğrafımızı dışarıya aktardık. Bu manzara fotoğrafını düzenlememek tabii biraz zamanımızı aldı. Detaylı bir şekilde göstermeye çalıştım size. O yüzden e, ikinci kısım olan portre fotoğrafının düzenlemesini haftaya bırakalım. Dolayısıyla ben size onu haftaya anlatayım. Bu videoyu burada noktalayalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.